Akşam gazetesinden Kurtuluş Tayız yazısında Türkiye'yi IŞİD'le ilintilendirme çabalarını boşa çıkarmak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sınırda daha aktif olmasından geçiyor. Bunun binlerce açıklamadan daha başarılı olacağını düşünüyorum. Örneğin T S K sınırımızdaki terörist unsurlara müdahale etse, gerektiğinde top atışı, atışına tutsa fena mı olur? Askeri varlığımızı hatırlatarak hem bölgeye hem dünyaya hem IŞİD'e hem de P Y D'ye daha etkili mesajlar gönderilemez mi?
Top atışını P Y D'ye yapsın Türkiye yapacaksa. Niye IŞİD'e yapıyor? Türk ordusu, Türk askeri yiğitlik yapması gerekirse P K K'ya yapar. Top atışını onlara yapar. Onların bulunduğu bölgeye top atışı yapsın, kendini hatırlatsın. Yani yaralama falan olmayacak şekilde, ölüm olmayacak şekilde biz buradayız tarzında top atışı yapabilir P Y D'ye. P K K'ya bunu yapabilir. IŞİD'e tek bir mermi bile atan çok büyük günaha girer. Yani teşvik eden çok büyük günaha girer. Müslüman kanı dökmek haramdır. Müslüman eğer herhangi bir şekilde e, öldürürse birisi, ömür boyu cehennemdir yeri. Kur'an'da açık. P K K'ya gücü yetmeyenlerin IŞİD'e saldırması çok çok çirkin. IŞİD Türkiye ile bağlantılı olan bir örgüt değil. Türkiye'ye karışan bir örgüt değil. Avrupalılara böyle yaranırız uslubundalar. Yani eğer diyorlar kurnazlığa bak. Önce diyor ki Avrupa'ya diyorlar siz Türkiye olarak IŞİD'i destekliyorsunuz. Biz diyoruz ki desteklemiyoruz. O zaman öldürün IŞİD'lileri de görelim desteklemediğinizi.
Evet.
Yani bu çok çirkin bir oyun. Ee, çok çirkin bir kumpas. Çok çirkin bir teklif. Çok çirkin bir kurnazlık. Mantığa bak ya. Önce diyor ki siz IŞİD'le iç içesiniz. Silah veriyorsunuz, yardım ediyorsunuz. E biz diyoruz ki öyle bir şey yok. Yani varsa delil göstertin. Ya diyorlar delil göstertmeyi sen bırak diyor. Biz delil göstertmeyelim de siz olmadığını ispat edin diyor. O kadın da öyle diyor ya. H D P'li.
Evet.
Siz ispat edin diyor. Evet. Nasıl ispat edelim diyoruz? Bombalayın diyor. Öldürün DAEŞ'lileri. Yahut işte IŞİD'lileri. Otomatik silahla tarayın. İnanalım diyorlar. Mantık bu. Bu çok çirkin. Böyle bir teklifin bize yapılması hakarettir. Yani Türk milletine, Türk devletine, Türk hükümetine hakarettir. Türk ordusunu cinayete teşvik etmek ahlaka, İslam'a, Kur'an'a aykırı bir harekettir. Çok vicdansızca bir harekettir.
Uyanıklık gibi kendilerince yapıyorlar. Çok çirkin, itici bir kurnazlık. İğrenç bir kurnazlık. Çok ayıp. Yani adamlarla bizim alakamız yok diyeceğiz. O zaman alakan yoksa git öldür. Alakan olmadığını göster. Bu nerede görülmüş böyle bir şey ya? IŞİD'e yönelik operasyonu asla kabul etmeyiz. Cinayet olarak kabul ederiz. Hükümet de hiçbir şekilde bu üsluptaki adamlara cevap vermez. Bizim IŞİD'e desteğimiz yok. Ne silah verdik, ne mühimmat verdik, ne stratejik destekte bulunduk. Hiçbir bağlantımız yok. Tamamen bağımsız bir örgüt. Bizim karşımızdaki tek tehlike P K K P Y D'dir. O kadar.